Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan 16 tane bezeyi aynı anda açarak çıtır çıtır muhteşem bir mayasız börek tarifi hazırladım. Bu güzel tarifi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak 1 çay bardağı ılık suyu, 1 çay bardağı ılık sütü, 1 çay bardağı sıvı yağını yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı yoğurt ekliyorum. Bir tane de yumurtayı bütün olarak ekledikten sonra eklediğim bütün malzemeleri spatulamla iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamuru mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız o kadar kolay açılacaktır. Öyle pratik bir tarif ki bu tarifte hamuru yoğurduktan sonra hiç dinlendirmeden hemen bezelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Ben hamuru güzelce yoğurduktan sonra şöyle yuvarlak bir form verdim. Ardından kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizler de mutlaka ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Şimdi hamuru 16 parça olacak şekilde kesiyorum. Kestim hamur parçalarını da avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu hamuru açarken oklava kullanmıyoruz. 16 tane bezeyi aynı anda açıyoruz. Yapımı inanılmaz derecede pratik, çok da lezzetli bir börek oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz ve bir daha vazgeçemediğiniz favori börek tarifleriniz arasında olacaktır.
Bezeleri hazırladıktan hemen sonra ilk bezeden başlayarak üzerine biraz nişasta serpiştirdim. Ardından bir merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açarak kenara aldım. Şimdi kalan bezeleri aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Bütün hamurları açtıktan sonra şimdi her bir hamurun üzerine bol miktarda nişasta eleyerek hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ardından 16 tane hamuru üst üste katlıyorum. Bu aşamada hamurların birbirine yapışmaması için mutlaka her bir hamurun üzerine bol miktarda nişasta serpiştirmemiz gerekiyor. Ben tarifimde mısır nişastası kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Hamurların üzerini temiz bir poşetle örterek 5 dakika dinlenmeye bıraktım. Ben de o arada üzerinin sosunu hazırlıyorum. Sos için 1 su bardağı sıvı yağını, 2 yemek kaşığı yoğurtu, 1 tane de yumurtayı karıştırma kabımın içerisine aldım. Şimdi çırpıcımla iyice çırpıyorum. Sosumuzun tam da bu kıvamda olması gerekiyor. Güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. 5 dakika dinlenen hamuru da tezgahımın üzerine alarak hemen merdane ile açmaya başlıyorum. Bu hamuru açarken oklava kullanmadığımız için 16 tanesini aynı anda merdane ile açtığımız için herkesin yapabileceği kolaylıkta şahane bir börek tarifi oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu aşamada hamuru çok kısa süre içerisinde açıyorum. Hamuru açarken ara ara bu şekilde çeviriyorum. Bu sayede bütün hamurlar aynı büyüklükte açılmış oluyor. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Hamurları açtıktan sonra teker teker birbirinden ayırıyorum. Ardından her yerine gelecek şekilde hazırladığım sostan sürüyorum. Bir kenarını bu şekilde katladıktan sonra da iç harcını yerleştirerek rulo şeklinde sarıyorum ve böreğin son şeklini veriyorum.
Ben hazırladığım böreğe böyle şekil vermeyi tercih ettim. Sizler dilediğiniz şekli vererek bu böreği hazırlayabilirsiniz. Böreği altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine aldım. Kalan hamurları da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. 16 tane hamuru aynı anda açtık ama hamurların hiçbirisi birbirine yapışmamış. Üzerinde fazla olan nişastaları da hamuru kaldırdıktan sonra kenara silkeliyorum. Ardından böreği hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreklerin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Bu arada ben hazırladığım börekleri peynirli olarak hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler farklı bir iç harcı kullanarak da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Börekleri fırın tepsisine aldıktan sonra üzerine artan sosu sürüyorum. Daha sonra da ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Böreklerimiz güzelce kızardıktan sonra fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. Dışı pul pul dökülen, içinin katları tek tek sayılan inanılmaz derecede lezzetli bir peynirli börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Hem yapımı çok kolay, hem çok bereketli, hem de çok lezzetli bir börek tarifi hazırladık. Sizler de beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.